Vardım mezarın, vardım başına. Oturdum ağladım kendi başıma. Aktı gözyaşlarım gül toprağına. Anam ayrılığın zor geldi bana. Şu koca dünya dar geldi bana. Sırtımı dayadım mezar taşına. Yandı bu yüreğim, döndüm şaşkına. Yeter ayrılığın Allah aşkına. Ayrılığın zor geldi bana. Şu koca dünya dar geldi bana. Mezarın üstü kar ile dolmuş. Bir serçe gelip de taşına konmuş. Açan o güllerin sararmış solmuş. Ayrılığın zor geldi bana. Şu koca dünya dar geldi bana. Mezarın cennet bahçesi, mekanın cennet olsun anam. Cennet olsun.